Merhaba, bugün insan beyninin gizemlerine derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız. Beynimiz, evrimsel olarak en karmaşık organımız olmasının yanı sıra aynı zamanda tüm potansiyelimizi barındıran bir süper bilgisayar gibi çalışır. Ancak çoğumuz bu gücün farkında değiliz. Zihnimiz, düşüncelerimizin, inançlarımızın ve duygularımızın bir yansımasıdır. Fakat beynimiz sadece bu düşünceleri ve duyguları işlemekle kalmaz, aynı zamanda onlara şekil verir ve etkiler. İnsan beyninin ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar esnek olduğunu ve ne kadar hızla öğrenebildiğini keşfettiğimizde kendi sınırlarımızı aşabileceğimizi fark ederiz. Bugün beyninizi nasıl dönüştürebileceğinizi, öğrenme süreçlerinizi nasıl geliştirebileceğinizi ve beyninize nasıl daha verimli bir şekilde erişebileceğinizi konuşacağız. Jim Kwik'in beynimizi nasıl güçlendirebileceğimize dair pratik yöntemlerinden Doktor Bruce Lipton'un beyin ve genetik üzerindeki devrim niteliğindeki keşiflerine kadar birçok bilimsel bulguya değineceğiz. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Bölüm bir. Beyin ve zihin, birbirini şekillendiren güçler. İlk olarak beyin ve zihin arasındaki önemli farkı ve bu iki kavramın nasıl birbirini şekillendirdiğini anlamamız gerekiyor. Beyin fiziksel bir organ, ancak zihin düşüncelerin, duyguların ve bilinçaltının yönettiği bir alan. Beyin, zihnin fiziksel yansımasıdır. Zihin, beynin ne kadar verimli çalışacağını belirler. Beyninizi dönüştürmek, zihninizi dönüştürmekle başlar. Zihin koçu Jim Kwik, zihnimizin beynimizi şekillendirdiğini ve beynimizin de zihin ve bedenimizi etkilediğini söyler. Kwik, beynimizin esnekliğinden yani nöroplastisiteden bahseder. Nöroplastisite, beynimizin çevresine, deneyimlerimize ve düşüncelerimize göre yeniden yapılandırılabilmesidir. Beyninizi yeniden programlamak, eski alışkanlıkları kırmak ve yeni beceriler öğrenmek mümkündür. Bu esneklik, beynimizin potansiyelini açığa çıkarabilmemiz için bize büyük bir fırsat sunar. Örneğin, bir konuda uzmanlaşmak veya yeni bir beceri öğrenmek, beynimizin sinaptik bağlantılarında değişim yaratır. Jim Kwik, beynimizin yeniden programlanabilmesinin ne kadar çok yeni bilgi edinirsek ve ne kadar çok odaklanırsak o kadar mümkün olduğunu vurgular. Beyninizi eğitmek ve öğrenmeye açmak, onun daha hızlı ve verimli çalışmasını sağlar. Bölüm iki. Doktor Bruce Lipton'un biyolojik keşifleri ve beynin genetik potansiyeli. Doktor Bruce Lipton, modern biyolojiyi ve psikolojiyi birleştirerek beynimizin ve genetik yapımızın çevresel faktörlerden nasıl etkilendiğini keşfetmiştir. Doktor Lipton'a göre beynimiz ve genetik yapımız yalnızca kalıtımla belirlenmez. Çevremizdeki dünyaya, düşüncelerimize ve inançlarımıza göre şekillenir. Doktor Lipton'un en önemli keşiflerinden biri, genetik determinizm anlayışını sorgulamasıdır. Eskiden genetik yapımızın her şeyimizi belirlediğine inanılırdı. Ancak Lipton'un çalışmaları genetik yapımızın zihinsel ve duygusal durumlarımıza göre değişebileceğini ortaya koymuştur. Beyin, genetik kodumuzu değiştirebilecek kadar güçlüdür. Kendi düşüncelerimiz, inançlarımız ve çevremiz genetik yapımızı etkiler. Bu bulgular psikolojik ve biyolojik sağlığımız arasında güçlü bir bağlantı olduğunu gösteriyor.
Beynimizi doğru şekilde yönlendirerek daha sağlıklı bir genetik yapıya sahip olabiliriz. Örneğin stresli düşünceler veya olumsuz inançlar beynimizin kimyasını olumsuz yönde etkileyebilir. Ancak zihinsel olarak kendimize güvenmeye başlarsak bu olumsuz etkileri tersine çevirebiliriz. Beynimizi ve genetik yapımızı nasıl yöneteceğimizi öğrenmek bizi sadece daha sağlıklı değil, aynı zamanda daha güçlü bir birey yapar. Bölüm üç. Beynin öğrenme yeteneği ve hafıza kapasitesini artırmak. Beyin öğrenmeye oldukça açıktır. Her yeni bilgi beynimizde yeni bir bağlantı oluşturur. Beynin her an yeni şeyler öğrenebilme kapasitesi onu gerçekten büyüleyici kılar. Jim Kwik, beynin öğrenme kapasitesini artırmak için etkili yöntemler sunar. Kwik, beyin için en verimli öğrenme tekniklerini aktif okuma, not alma ve geri dönüp gözden geçirme olarak sıralar. Beyninizin öğrendiği bilgileri uzun süre hatırlaması için bu tekniklerin etkili bir şekilde kullanılması gerekir. Ayrıca hafıza teknikleri de beynin öğrenme kapasitesini artırmak için kullanılır. Beynin bilgiyi hatırlama şekli, görsel ve duyusal imgelerle daha güçlü hale gelir. Beyninizin daha verimli çalışmasını sağlamak için öğrendiğiniz her şeyi görsel imgelerle veya hafıza sarayı gibi tekniklerle pekiştirebilirsiniz. Bir diğer önemli faktör odaklanmadır. Beyninizi doğru şekilde odaklanmaya alıştırmak, öğrenmenin kalıcılığını artırır. Kwik, beynimizi iyi bir şekilde odaklamak için dikkat dağıtıcı unsurlardan uzak durmamız gerektiğini söyler. Çünkü beynimiz dikkatini bir noktada yoğunlaştırarak en iyi şekilde çalışır. Düzenli olarak zihinsel egzersizler yaparak beyninizin öğrenme kapasitesini en üst düzeye çıkarabilirsiniz. Bölüm dört. Beyin dalgaları ve zihinsel durumlar, duygusal zeka ve yaratıcılık. Beynimiz farklı zihinsel durumlara göre farklı frekansta beyin dalgaları üretir. Her bir beyin dalgası farklı bir zihinsel durumla ilişkilidir ve her bir dalga türü beynimizin farklı bir fonksiyonunu aktive eder. Beyin dalgaları arasında alfa, beta, teta, delta ve gama dalgaları bulunur. Alfa dalgaları rahatlama ve yaratıcılık ile ilişkilidir. Düşüncelerimiz rahatladığında beyin alfa dalgalarına geçer ve bu yaratıcı düşünmeyi kolaylaştırır. Meditasyon yapmak, derin nefes almak ve rahatlamak alfa dalgalarının artmasına yardımcı olabilir. Beta dalgaları aktif düşünme, analiz ve karar verme ile ilişkilidir. Ancak sürekli yüksek beta dalgalarında kalmak zihinsel yorgunluğa yol açabilir. Bu nedenle ara vermek ve odaklanmak için alfa dalgalarına geçmek önemlidir. Teta dalgaları daha derin bir bilinçaltı seviyesini temsil eder ve yaratıcı düşünme ile ilişkilidir. Beynimiz teta dalgaları ile daha esnek ve yaratıcı hale gelir. Bu dalgalara geçmek beynin yaratıcı düşünme kapasitesini artırabilir. Gama dalgaları beynin en yüksek frekansıdır ve problem çözme, hızlı düşünme gibi yüksek düzeyde bilişsel faaliyetler ile ilişkilidir. Bu dalgalar beyninizin en verimli olduğu durumu ifade eder. Zihinsel durumu bilinçli olarak yönetmek beyninizi daha verimli hale getirebilir. Meditasyon, rahatlama, odaklanma ve yaratıcı düşünme tekniklerini uygulayarak beyninizin farklı dalgalar arasında geçiş yapmasını sağlayabilirsiniz. Bölüm beş. Beynin potansiyelini aşmak ve kişisel gelişim.
Beyninizi dönüştürmek sadece bilgi edinmekle ilgili değil, aynı zamanda bilinçaltındaki inançlarınızı değiştirmekle de ilgilidir. Beyninizi yöneten inançlar biyolojik yapınızı ve dolayısıyla potansiyelinizi de şekillendirir. Beyninizi dönüştürmek, eski kalıpları kırmak ve yenilikçi düşüncelerle şekillendirmekle mümkündür. Çoğu zaman geçmişte yaşadığınız deneyimler, toplumsal baskılar ve çevresel faktörler bilinçaltınızda sınırlayıcı inançlar oluşturur. Bu inançlar beyninizin potansiyelini sınırlayabilir. Beyninizi dönüştürmek için bu sınırlayıcı inançları fark etmeli ve onları değiştirmelisiniz. Örneğin, başaramam ya da yeterince akıllı değilim gibi olumsuz inançlar beyninizin verimli çalışmasını engelleyebilir. Bu tür inançları değiştirdiğinizde beyninizin sınırlarını aşabilir ve potansiyelinizi tam anlamıyla keşfedebilirsiniz. Sonuç, beyninizi dönüştürün, potansiyelinizi keşfedin. Beyninizi dönüştürmek, yaşamınızı değiştirmek için atacağınız en önemli adımdır. Beyninizi doğru şekilde yönlendirmek, yeni inançlar geliştirmek ve zihninizi doğru şekilde eğitmek sizin için yeni bir dünya açacaktır. Beyninizi şekillendirdiğinizde tüm potansiyelinizi ortaya çıkarabilirsiniz. Jim Kwik'in beyin gücünü artırmaya dair sunduğu teknikler, Doktor Bruce Lipton'un biyolojik keşifleri ve beynin nasıl esnek ve güçlü olduğu hakkındaki bilimsel bilgiler bizi beynimizin sınırlarını aşmaya çağırıyor. Eğer doğru araçları kullanır ve kendimize inanırsak beynimizin gücünden en iyi şekilde faydalanabiliriz. Eğer bu video size ilham verdiyse kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beyninizi nasıl daha verimli kullanabileceğinizi öğrenmeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni Sen Akademisi.